Uluslararası Nasreddin Hoca Şenliklerinde renkli anlar yaşandı. Konya Akşehir'deki şenlikte Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın bu sefer tutacak diyerek göle maya çalması yüzleri güldürdü.
Fıkralarıyla düşündüren medeniyetimizin önemli ismi Nasreddin Hoca'nın adına altmış dördüncüsü düzenlenen şenlikler yine yüzleri güldürdü. altmış dördüncü Uluslararası Nasreddin Hoca Şenliği'nin açılışı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın katılımıyla yapıldı. Bakan Göktaş, Nasreddin Hoca'nın Türk İslam kültürünün tanınmasındaki etkisine değindi.
Ahlaki vurguları da taşıyan fıkraları Anadolu dışında da pek çok okuyucunun ilgisini çekmiştir. Bu anlamda Türk İslam kültürünün bütün dünyada tanınmasını sağlayan bir kültür elçisi olduğunu düşünmek de mümkündür.
Her anıyla yüzlerde tebessüm oluşturan etkinlikte göle yine maya çalındı. Bakan Göktaş'ın göle maya çalma anları ise inşallah bu kez tutacak temennisi nedeniyle yüzleri güldürdü.
İnşallah bu sefer tutacak.
Deyip mayayı çalıyor Sayın Bakanımız.
Eşek yarışları, sergiler ve konserlerin yapılacağı şenliğin on Temmuz'a kadar devam edeceği bildirildi.
Piyasalardaki